Merhabalar herkese, yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videoda size e, bu yaz boyunca neler yapacağımı, e, daha doğrusu bu yaz hedeflerimden bahsedeceğim sizlere. E, yaz sonuna kadar birkaç bir şey yapmayı planlıyorum. Kendime bazı hedefler koydum yani. Onlar için de belirli planlamalar yaptım. O planlamalardan ve o hedeflerden size bahsedeceğim. Öncelikle belli bir hedef yok bu konuda ama Y K S'ye hazırlanırken, üniversite sınavına hazırlanırken kitap fazla okuyamıyordum. Hani kitap ne zaman <laughs> elime alsam, acaba şu an kitap okumasam da birkaç soru daha mı çözsem, en azından ben kırk elli soru daha çözsem kitap okuyacağıma bana daha fazla katkısı olur diye düşünüyordum ve hem kitaba odaklanamıyordum hem de e, o şekilde düşündüğüm için gidip soru çözüyordum. Yani kitap okumaya fazla vakit ayırmıyordum. Özellikle son dönemlerde bu daha da fazla arttı, bu psikoloji. Fakat şu anda e, kitap okumaya e, hayli hayli fazla vakit ayırabiliyorum ve gayet mutluyum. Kitap okumayı özlemişim <laughs> çünkü gerçekten hani e, kitabı elinize alıp da en azından bir saat, bir buçuk saat kitap okumak e, gerçekten insanı mutlu edebiliyor. E, fakat e, daha önceki bir videomda da bahsetmiştim. Bundan yaklaşık üç dört ay önceki bir videoda. Ona da e, şuradan veya buradan çıkan kart tıklayarak artık e, şu an yönümü şaşırdım bilmiyorum. Oradan çıkan kart tıklayarak da e, o videoya ulaşabilirsiniz. E, Amazon'dan aldığım kitapları size göstermiştim. Birçok kitap almıştım. Ve kitapların çoğu genellikle e, felsefi konulardan bahsediyor. Daha doğrusu filozofların e, kitaplarıydı. Ve açıkçası <laughs> o kitapları okuyorum şu anda. Hatta e, böyle söyledi Zerdüşt'ü okuyorum şu anda, Nietzsche'nin. Ve gerçekten e, fazla bir şey <laughs> anladığımı söylemek çok çok zor. E, çok ağır bir dil var ve kitapta yazanlar, yani kitabın bütün hepsi, şu an yaklaşık yüz sayfa falan okudum ya doksan yüz o civarında bir şey diyeyim. Ee, hani Twitter'da böyle insanlar hani çok böyle felsefeden anlıyormuş gibi veya e, hani edebiyat çok yatkınmış gibi bir şeyler yazıp hani tweetlerler ya, bütün kitap o sözlerden oluşuyor gibi düşünün. Gerçekten kitap o şekilde, hani öyle bir e, yazım şekli var. O şekilde bir e, nasıl desem bir havası var yani. Ve gerçekten anlamak çok çok zor. Yani en azından benim için zor. E, o kitapla okumaya çalışıyorum şu anda. Fakat bu kitaptan sonra normal Platon okumayı, Platon'un Devlet kitabını okumayı düşünüyordum. Fakat e, okumayacağım <laughs> herhalde bunu. Araya bir tane roman, bir hikaye, öykü bir şey sokarım illaki. Biraz çünkü kafamın dinlenmesi gerekecek gerçekten. E, her neyse. Bu kitaplar hakkında daha sonra belki bir video hazırlayabilirim. E, her neyse. Bundan sonra, e, ondan sonra başka nasıl bir hedefim var? E, İngilizce konusunda biraz daha kendimi geliştirmek istiyorum. Hani gramer konusunda evet illaki birkaç konuda eksiğim vardır. Onu da bir, yani gramer konusunda kendimi bir gözden geçireceğim. E, fakat benim eksiğim daha çok şu anda e, belki kelime üzerine daha fazla kelime çalışmam gerekebilir. Çünkü bir kitap okuduğum zaman veya internetten İngilizce bir kaynak okuduğum zaman gerçekten çok fazla kelime eksiğimin olduğunu fark ediyorum. Tabii bu alandan alana göre de değişir. Sonuçta e, Hani atıyorum biyoloji alanında bir makale okuyacağınız zaman İngilizce, biyolojinin terimlerini bilmeniz gerekiyor. Ona göre bir çalışma yapmanız gerekiyor. Daha gündelik hayattan bir şey okuyacağınız zaman daha da kolay okuyabiliyorsunuz İngilizce metinleri. Öykü olsun, roman olsun. E, fakat dediğim gibi İngilizce'de gerçekten çok fazla kelime eksiği olduğunu, e, eksiğimin olduğunu fark ediyorum. E, Ondan dolayı ona göre de bir çalışma yapacağım. E, bunun dışında konuşmaya yönelik de çalışmalar yapmak istiyorum. E, onun için de dediğim gibi İngilizce için farklı farklı çalışmalar yapacağım ve İngilizce okumamı da biraz daha arttırmak istiyorum açıkçası. Çünkü e, bu videoları hazırlarken, özellikle bilim üzerine videolar hazırlarken çok fazla İngilizce kaynak kullanmam gerekebiliyor. Çünkü e, Türkiye'de hani bir şey yazdığınız zaman, bilim üzerine bir konu yaz, bir şey, e, bir şey arattığınız, yani Google'ladığınız zaman genelde haber siteleri çıkıyor ve haber sitelerine kesinlikle ve kesinlikle girmemeye çalışıyorum. Çünkü tamamen e, okunma amaçlı yazılan yazılar, popülist, e, popülist e, gözlemlerle yazılan, popülist amaçlarla yazılan yazılar, hani daha fazla e, tıklanma çekebilmek için, daha fazla görüntülenme çekebilmek için. Ondan dolayı haber sitelerinden kesinlikle e, bilimle alakalı bir okuma yapmamaya çalışıyorum. Haber sitelerine zaten <laughs> girmiyorum, haber takip etmemeye çalışıyorum. Çünkü e, yani haberleri okuyunca, haberleri izleyince, haberleri e, duyunca hani bize bir şey katmıyor ne yazık ki. Evet, gündemi takip etmek belki eğlenceli olabilir bazılarımız için. Benim de hoşuma, hoşuma giden bir şey bu arada. Fakat e, bilmiyorum ya, hani boşa kürek çekiyormuşuz gibi <laughs> geliyor bazen. Hani bir şey değiştirmiyor çünkü bu. E, tabii her kişiden kişiye göre değişiyor. Ondan dolayı fazla haber okuması yapmıyorum. Gündemi fazla takip etmemeye çalışıyorum. E, kendimi daha çok geliştirecek şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Her neyse. Bu arada siz de <laughs> bence e, gündemi takip etmeyin ve haber okuması yapmayın ama e, tabii kişiden kişiye göre değişir. Yani kişisel bir e, düşünce sonuçta bu. Her neyse. Biz <laughs> nereden geldik buraya ya? Uf, unuttum. Ee, en son evet, İngilizce diyorduk, pardon. Ee, İngilizce okuması neden İngilizcemi geliştirmek istediğimden bahsediyordum. Ee, dediğim gibi o şekilde yani. Ee, daha yani İngilizce okumaları yapabilmek için, sürekli olarak <laughs> sözlüğe, Google çeviriye bakmamak için e, o şekilde İngilizcemi geliştirmeye çalışacağım. E, bunun dışında e, Python öğrenmeye çalışıyorum. E, Python'u baştan başladım. Bu e, B T K Akademi'nin, daha doğrusu Türk, e, doğru Türkçeyle B T K Akademi'nin e, sağladığı imkanlarla, yani devletin sağladığı imkanlarla bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten e, çok kapsamlı ve e, yüksek meblağlarda paralar ödeyerek e, alabileceğiniz kursa ücretsiz bir şekilde B T K Akademi size sağlayabiliyor. E, eğer yazılıma meraklıysanız kesinlikle ve kesinlikle bundan yararlanın. Sadece yazılım değil bu arada. E, birçok bilişim alanında hem siber güvenlik olsun hem veri bilimi olsun. E, sadece dediğim gibi yazılıma yönelik değil, birçok bilişim alanında, e, bilişimin birçok dalında daha doğrusu öyle söyleyeyim, size çok fazla katkı sağlayabilecek bir, e, site B T K Akademi. Bir sistem daha doğrusu, sadece site demek doğru olmaz. Ondan da kesinlikle ve kesinlikle yararlanın bence B T K Akademi'den. E, ayrıca e, yanlış bilmiyorsam size E, Türkiye'de geçerli olan, belki yurt dışına geçerli vardı bilmiyorum. E, lisans daha doğrusu diploma yok pardon. E, sertifika veriyorlar. Evet, doğru sözcüğü bulamadım. Sertifika veriyorlar kurs sonunda. E, dediğim gibi kurslar gerçekten çok çok ayrıntılı ve sıfırdan bir dili öğrenmek için veya dediğim gibi farklı konu öğrenmek için çok çok güzel bir e, kaynak. Ve dediğim gibi ücretsiz yani. E, de, ben ne diyordum? Evet, <laughs> Python öğrenmeye çalışıyorum. Python öğrenmeye çalışıyorum. Artık ne diyorsunuz? Fark, ben Python diye alıştım. Python diyorum ya, Python yani doğrusu yanlış bilmiyorsam. Python öğrenmeye çalışıyorum. Bu yazın sonuna kadar e, Python'da biraz daha ilerlemek istiyorum. Genelde zaten bütün programlama dillerinde hani e, veri girişleri falan e, genelde aynı olduğu için, yani o temel seviyeler genelde aynı olduğu için zorluk çekmiyorsunuz. Fakat ileride e, dilin kendine özgü bazı özelliklerini e, görmeye başlıyorsunuz. Zaten o şekilde o dilde uzmanlaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi Python'u özellikle bayağı kendim geliştirmek istiyorum ve yazın sonuna kadar da bir tane basit de olsa bir uygulama yazmak istiyorum. Özellikle mobil uygulama istiyorum ama bakalım artık e, ne nasip olursa. E, bu arada şunu söyleyeyim yazılımla ilgilenen arkadaşlar için. Python muhtemelen bunu biliyorsunuzdur ama e, sintaksı çok çok kolay olan bir dil. E, sintaks ne demek? Sintaksta e, atıyorum bir şeyler yazıyorsunuz. Yani nasıl desem? Mesela e, ekrana bir yazı yazdıracaksınız en basitinden. Print komutu var. O print komutunda kullandığınız karakter sayısı Python'da çok çok az ve çok düz mantıkla yapabiliyorsunuz. E, atıyorum işte bir Java'da mesela e, bir veri girerken oraya başına string yazmanız gerekir, int yazmanız gerekir. Fakat Python'da böyle bir şey yok. Direkt hani o verinin adını yazıyorsunuz ve bir eşitlik sağlayarak ona bir şey giriyorsunuz. O string'tir, int'tir. Zaten Python kendi kendine anlıyor, algılıyor onu. E, o tarz sintakstaki kolaylıkları mevcut. Çok çok kolay bir dil ondan dolayı Python. Ve herkese öneriyorum buradan. Onun dışında başka ne yapıyorum? Ee, YouTube'la ilgileniyorum <laughs> tabii ki. Ee, YouTube'a yani haftada iki video şu an hedefim var. Ee, Y K S videosunda üç video demiştim. Hani yaparsam üç video yapmaya çalışacağım dedim ama gerçekten üç video e, kolay değil. Çünkü kanalımızda hani oturup da direkt çekebileceğin videolar yok. Çekebileceğim videolar yok. En azından benim için. E, çünkü video hazırlamak gerçekten benim için zor olabiliyor. Özellikle hani konuyu bulma, insanların izleyebileceği bir konuyu bulma. Ee, ve çünkü neden <laughs> izleyebileceği bir konu? Çünkü yani az izlenince insan biraz morali düşebiliyor. Morali yani biraz da down, nasıl desem, modu düşebiliyor insan. Çünkü e, video hazırlamak için gerçekten çok çok fazla e, emek harcayabiliyorum. E, insanlar izlemeyince, özellikle hani izlenme süresi falan da az olunca insanın morali bozuluyor tabii ki. Ama onları biraz daha insanların izleyebileceği, dikkatini çekebileceği hem başlıklar hem e, videonun kapak fotoğrafını ayarlamaya çalışıyorum. Video konularını ayarlamaya çalışıyorum.
Ama bakalım, dediğim gibi iki video. Eğer iki video hedefini tutturabilirsem de benim için gerçekten çok çok güzel bir şey olacak. Çünkü daha önceden de aksamalar olabiliyordu hani e, bu sınav dönemindeki videolara devam ederken de. Bakalım inşallah hem kaliteli hem güzel hem de size bir şeyler katabilecek videolar gelecek. Ara sıra, ara sıra da bu, e, bu şekilde sohbet videoları da gelir tabii ki de. Çünkü sohbet etmek gerçekten güzel oluyor. Ve e, sizin daha fazla hani böyle karşılıklı sohbet ettiğimiz videoların daha fazla izlendiğini ve daha çok sevdiğinizi fark ettim. Hem izlenme ortalaması çok çok yükseliyor, hem ayrı artı abone geliyor. Başka insanlar yani YouTube'da e, gezinirken beni görüp e, izleyip sohbet videolarımı bana abone olabiliyorlar. Bu çok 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 değerli bir şey benim için. E, ayrıca hem like sayıları hem yorum sayıları çok daha fazla oluyor. Ondan dolayı bu tarz sohbet videoları da ara sıra gelir yani. E, başka neden bahsetmek istiyorum? Başka e, şu anda e, yaptığım planda, planın içinde daha doğrusu e, haftada birer gün olmak üzere After Effects, e, Premiere Pro ve Photoshop e, dersleri de almaya çalışacağım. Yani internetten, YouTube'dan videolar izlemeye çalışacağım bu e, programlar üzerine, Adobe programları üzerine. Kendimi biraz daha bu alanda, dijital alanda geliştirmek istiyorum. Yani sadece yazılımda değil, e, dijital yani birçok alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Hani bu Adobe programları üzerine özellikle. Bunlar çünkü hem YouTube'da hem de ileriki hayatımda bana çok fazla katkı sağlayacağını düşündüğüm programlar. Ee, başka bahsetmek istediğim bir şey, heh, en önemlisine geldim. Yani benim için en önemlisi e, diksiyon ve hitabet üzerine. E, YouTube'da çok çok güzel bir set buldum. Şu an aklımda yok hocamızın adı. E, onu da buraya bir yere yazarım veya aşağıya link veririm. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir e, anlatıma sahip ve kendisi zaten spiker. E, çok çok deneyimli bir insan zaten. E, eğer siz de ilgileniyorsanız diksiyon üzerine bir e, eğitim seti mevcut. Yaklaşık elli video falan vardı herhalde. E, ondan yararlanabilirsiniz. E, ben neden peki diksiyon ve hitabet üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyorum? E, küçüklükten beri aslında konuşmamda bozukluklar var. Şu anda da hani e, videoyu izlerken e, birçok şey anlamıyor olabilirsiniz. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. E, ondan dolayı hani konuşmanın, e, iletişimin sonuçta temel yapı taşları, yani temelinden, temel yapı taşlarından birisi. Çünkü insanlar konuşarak anlaşıyoruz, konuşarak iletişim kuruyoruz. E, ve konuşma sağlıklı olmadığı sürece de, eğer yani sağlıklı olmazsa konuşma, insanlara hani ne kadar iyi biliyorsanız bilin, isterseniz gidin Harvard'da bitirmiş olun, Yale Üniversitesi'ni bitirmiş olun. İnsanlara söylemek istediğiniz, aklınızdaki şeyi geçiremediğiniz sürece o bütün eğitimler, bildiğiniz şeyler boşa gidebiliyor ne yazık ki. Ondan dolayı doğru iletişim, doğru konuşma, doğru hitabet ve güçlü bir konuşma, güçlü bir diksiyon gerçekten çok çok önemli. Bu konuda dediğim gibi kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Farklı farklı tekniklerle beraber. Dediğim gibi derslere bakıyorum. Hocamızın söylediği şeyleri yapmaya çalışıyorum. Egzersizleri yapmaya çalışıyorum. Teknikleri uygulamaya çalışıyorum.
E, bakalım yani inşallah <laughs> bir sonuca varabilirim. E, bu konudaki gelişimini de yorumlarda zaten belirtebilirsiniz. Yani videolardan, konuşmamdan e, hani belli olur. Şu anda açıkçası aklıma fa- e, farklı bir şey gelmedi. Heh, e, spor yapmaya başladım tekrardan tabii ki. Yani daha doğrusu yapıyordum da şu anda spor salonuna tekrardan gitmeye başladım. E, o da açıkçası benim için gayet güzel oldu. Çünkü e, oradaki hem e, hocalarım olsun, antrenörlerim olsun, hem oradaki arkadaşlarım olsun. Gerçekten onlarla görüşmek güzel. Hem de spor yapmak gerçekten çok çok sev- e, çok çok sevdiğim bir şey. E, ona yönelik de spor salonuna gidiyorum yani. E, spor salonu dışında haftada iki günde, iki günde sabahları e, basketbol sahasına gidip orada hem basketbol üzerine biraz idman yapıyorum hem de e, kondisyon üzerine kendimi geliştirmeye çalışıyorum. E, bakalım yani onlar da <laughs> inşallah e, güzel şeyler yapacağız. Hedeflerime ulaşabileceğim yani. Evet, bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı size. İnşallah e, hoşunuza gitmiştir. İnşallah e, böyle konuşmak hoşunuza gidiyordur yani. Hoşunuza gittiğinizi, gittiğini düşünüyorum. Benim gerçekten çok çok hoşuma gidiyor ve mutlu oluyorum çünkü. E, yorumlarda da söylediğim şeylerle alakalı görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Kanalda daha çok genel kültür ve bilim üzerine içerik üretmeye çalışıyorum. Ara sıra da bu şekilde sohbet ediyoruz sizle beraber. Aşağıda kanala tıklayarak da e, benim profil fotoğrafına e, kanaldaki bütün playlistlere ulaşabilirsiniz. E, oradan nasıl içerikler ürettiğimizi görebilirsiniz zaten. O zaman başka videoda görüşmek. Bu arada like atmayı unutmayın videoya. <laughs> Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.